Cumbulu cumbulu aslanım aslan. <laughs> Al bakalım. Heh.
Allah bozmasın, maşallah var son günlerde. Fırtına vallahi. Kendi malı gibi çalışıyor ocakta.
Yoksul!
Buyur.
Üç çay bir orta.
Hemen geliyor.
Gayrı evlenmeyi hak etti canım.
Kahveniz.
Yoksul, niye gelmedi bu Leyla?
Vallahi ben de merak ettim.
Başka bir iş mi buldu acaba?
Hiç sanmam. Öyle bir şey olsa bana söylerdi.
Zaten son zamanlarda hiç beğenmiyordum halini.
Ne vardı halinde?
Bak oğlum, sen bu işi çok ciddiye aldın. Nişanlım nişanlım diyorsun, sesimizi çıkartmıyoruz. Ama bu kız yaramaz.
Niye böyle konuşuyorsun Cemil Bey? Bir gün gelmedi diye harcıyorsun kızı. Belki mühim bir işi çıkmıştır.
Ne bir günü lan, enayi. Farkında değil misin? Her gün ya bir akrabası ölüyor, ya teyzesi felç geçiriyor. Atölyede çarpmadığı insan kalmadı.
Benim nişanlım öyle şey yapmaz.
Bana inanmıyorsan onlara sor.
Ne soracağım? Hasetlerinden çatlıyorlar. İftira. Gelir benim nişanlım. Haber vermeden bir yere gitmez. Kıskanç kancıklar. Kendileri evlenemiyorlar, ona buna bok atıyorlar.
İşçi mi yok memlekette? Koyarım kapıya bir ilan, 1000 kişi koşar.
Koşar ama Leyla gibisini de zor bulursun.
Moruk kızıyorsun ama doğru söylüyor patron.
Neyi doğru söylüyor lan? Zaten kafam bozuk.
Bir daha hayatta buraya gelmez o.
Nereden biliyorsun?
Dün kızlardan beşer onar götürmüş. Babamı işten çıkardılar demiş.
Yapma be.
Süleyman abi.
Heh.
Tebligatım var.
Hayırdır?
Mal sahibinden galiba. Eyvallah.
Allah kahretsin.
Süleyman Bey, konfeksiyondakiler şey diyor.
Hepsinin Allah belasını versin.
Leyla kaçtı diyorlar.
Ne Leyla'sı şimdi lan? Bu ne biliyor musun? Mahvolduk. Masrafları mahkemeye veriyor beni.
Versinler ne olacak?
İş bildiğin gibi değil. Bir kazanırlarsa ocak da gider, oda başılığı da.
Ha, şu mesele.
Ha ya, kafasız. Bunun ucu sana da dokanır. Mahvolduk. Ocağın başından ayrılma. İcra micra gelebilir. Beni sorarlarsa nereye gittiğini bilmiyorum de. Ben bir avukata gideyim, tamam mı?
Tamam. Burayı hiç merak etme. Kerim abi, Kerim abi.
Ne oldu?
Süleyman Bey mahkeme kağıdını aldı.
<laughs> Gözün aydın ortak, bitti bu iş. Aşağıda mı şimdi?
Yo, avukata gitti.
Tutuştu tabii pezevenk. Celbe alınca ne yaptı?
Mahvoldum dedi.
Mahvoldu tabii.
Kerim abi, bak sana ne diyeceğim.
Söyle ortak.
Leyla gelmedi.
E gelmesin ne olur?
Şöyle böyle diyorlar. Dolandırmış arkadaşlarını. Dün senden 150 bin borç almıştım ya. Ona vermiştim.
Gitti o para.
Sen de mi öyle diyorsun Kerim abi? Yapma, daha neler gitti biliyor musun?
Boş ver. Patronsun artık. Böyle şeyler sana koymaz. Adam gibi evlendiririz seni. Şimdi git ocağın başına, sahibi olarak sıva kolları.
Baş üstüne.
Artık başına yok oğlum. Patronsun.
Öyle ya. Belki de gelmiştir değil mi Kerim abi? Gelmedi mi?
Boşuna bekleme, gelmeyecekmiş artık.
Kim söyledi?
Haber geldi. Bir herifle kaçmış.
Bir herifle mi?
Eniştemiz müteahhitmiş.
Kahveci! Hop buraya bak usta! Ya neydi bu yeni gelen çaycının adı ya? Kahveci!
Çaycı! Neredesin lan? Kaç saat oldu ıhlamur istedik?
Çaycı! Bize 5 çay! Şşt! Neydi senin adın? Çaycı!
Çaycı neredesin lan?
Duymuyor mu aslanım? Müşteri kıçını yırtıyor. Çık bir geliyor de.
Peki abi.
Öst, abi yok. Duymayacağım bir daha. Patron diyeceğim.
Peki patron.
Ha şöyle. Müşteriye bak. Güzel konuş ha. Öyle tamam anladık filan yok.
Buyurun efendim.
Nerede lan bizim ıhlamur?
Bize 5 çay! Baş üstüne efendim, hemen geliyor.
Aferin. Hep böyle konuşacaksın işte. Baş üstüne, emriniz olur, derhal. Müşteri veli nimetin seni. Hadi sallanma, acele et.
Ne haber patron?
İş sırasında laubali olma kız.
Ay yerim şimdi seni valla. Patronluk da pek yakıştı. Yoksul, benimle nişanlanır mısın?
Git kız işine.
Belki bana da saat kolye falan alırsın.
He, o bir kere olur. İstanbul'da aklı başında olan erkek evlenir mi be?
Canım.
Dur bakayım dur. Ne oluyor aslanım? Bu ne bolluk? Kaç şeker koyuyorsun böyle?
Müşteri öyle istiyor patron.
Müşteri ister, sen ona bakma. Maksat israf olsun. Zarar ettirsin de bize. Bundan sonra hepsine tek şeker. Devir ekonomi devri aslanım. Gözünü dört aç.
Baş üstüne patron.
Hissenden kaybediyorsun oğlum. Günah değil mi? Bak binde sıfır virgül bilmem kaçından ortak ettik seni ocağa. Hadi bakayım. Koş fırtına gibi. Saat tutacağım. En üst kata çıkıp inmem bir dakikayı geçmesin. Tamam mı?
Tamam patron.
1, 2, 3. Fırla!
Çaylar geliyor!
Aferin. Adam olacak bu çocuk. Pek kafası çalışmıyor. Biraz ekonomiden anlasa.
Eritti kalbimi menekşe gözleri. Hiç aşık oldun mu sen ölesiye birine?